1 Mayıs hiçbir zaman bayram değil, hep gösterilere sahne olan, çekişmenin, kavganın had safhada olduğu bir gün olarak Türkiye'de geçiyor. Temelinde ne var? Taksim'i istiyor işçiler, sendikalar. Taksim'i hükümet vermiyor. Ne olur işçiler Taksim'e çıksa, yani ne zararı var? Hiçbir zararı yok ama kayıkçı kavgası. Yani çıkamaz, çıkmayacak anlayışıyla Taksim'e izin verilmiyor. Kıbrıs'ın verilmesinde bile bir mahsur görmeyen iktidar Taksim'in işçilere verilmesinde mahsur görüyor. Yani bu da iktidarın enteresan bir paradoksu. Türkiye'de işçiler haklarını elde etmek için bir şeyler yapabilirler, gösteri yapabilirler, eylemsel hareket edebilirler. Tamam da işçiler polis dövmek gibi bir isteği mi var mesela? Türkiye'deki bütün işçilere soralım. Yani orada toplanmış belki 40, 50, 100 kişi saldırıda bulunuyor. Türkiye'deki bütün işçilere soralım bakalım. Yani polis dövmek mi istiyorlar? Olayların gergin olmasını mı istiyorlar? Dolayısıyla yani yapılan eylemle, ortaya konan eylemle aslında talepler farklı. Böyle bir şeyin olduğunu gözlemliyoruz. Bu da Türkiye için, hatta bu gergin ortamdaki ülkemiz için riskli bir durum.
Gerilim bir fayda mı sağlıyor?
Gerilim iki tarafın da istediği bir şey. Yani Türkiye iki partili sisteme oturtulmak isteniyor. İki farklı görüş olsun isteniyor. Bir tarafını iktidar temsil etsin, bir tarafını işte ana muhalefet temsil etsin veya muhalefet temsil etsin, neyse. Ve bu iki görüş arasında kavgalar, ayrılıkçılıklar, gerginlikler devam etsin gibi bir beklenti var. Dolayısıyla iktidar sürekli muhalefetin istediği şeylere set çekiyor. Muhalefet de bunları elde etmek için gerginlik oluşturuyor. Günün sonunda kazanan kim? Kazanan hiç kimse. Şimdi işçiler bir gösteri yapıyor da, yani işçiler Taksim'e çıksa ve miting yapsa bunun iktidara zararı ne? Hiçbir şey. Peki bunun işçiye faydası ne? Bu da hiçbir şey. Yani Türkiye'de bunu da sorgulamamız lazım. Madenler peşkeş çekilirken hiç kimse bir şey söylemiyor. Fabrikalar özelleştiriliyor, kapatılıyor. Binlerce işçi işsiz kalıyor, sokağa atılıyor. Kimse bir şey söylemiyor. Karardır deniyor, tamam deniyor. Nitekim buna karşı muhalefet partilerin de bir şey yok. Yani bundan gayet mutlular. Evet, özelleştirme yapmak durumundayız gibi bir düşüncesi var muhalefet partilerinin de. Veya işte biz kaynaklarımızı kullanamayız veya bizim ülkemizde kaynak, maden yoktur. Dolayısıyla bu madenleri işletemeyiz veya işletmesi için yabancılara verebiliriz görüşüyle ilgili muhalefetin bir kavgası, bir gürültüsü yok. Dolayısıyla burada mağdur olan işçiler ama meydanlarda haklarını arayan işçilere dönüşmüş oluyor. Ne faydası var işçilere diye sorduğunda hiçbir faydası yok. İşçi hakları arama diye Türkiye'de bir gündem yok. İşçilerin haklarının teslim edilmesi diye Türkiye'de bir gündem yok. Sendikalar var, işçilerin haklarını temsil edelim diye bir gündemleri yok. Yani bugün iktidara yakın sendika var, muhalefete yakın sendika var. Sendikaları bile, işçileri bile sendikalar yoluyla ikiye böldüler.
Birisi iktidarın sözcülüğünü yapıyor, diğeri muhalefetin sözcülüğünü yapıyor. Oradan iktidara ve muhalefete insan taşımakla meşguller. Oy taşımakla meşguller. Başka bir gündemleri, başka bir dertleri yok. Asgari ücret görüşmeleri nasıl yürüyor? Şöyle yürüyor adeta. Geliyor işveren diyor ki ne vereyim abime? O da diyor ki ne verirsin bana? Ne vereyim abime, ne verirsin bana derken arada ne işçiyi mutlu eden, ne işvereni mutlu eden. Hani bir rakam belirlersin. İşte mesela en son belirlendiğinde Ocak'ta 17.002 lira diye belirlendi. İşveren ortalığı ayağa kaldırıyor tabii doğal olarak kendi çerçevesinden bakınca ben bunu nasıl vereceğim diyor. Tamam, işveren mutsuz anladık. İşçi mutlu olsun. İşçi de daha 4 ay geçmeden açlık sınırının altında kalan bir ücret olmuş oldu. Temmuz'da asgari ücret artışı hani 2 yıldır bir şey haline gelmişti. Yani en azından bir beklenti orada toparlayacağız. Hani yılın ilk 6 ayında 1-2 ay toparladık, sonra 3-4 ay acı çektik ama sonra Temmuz'da bir daha güncelliyoruz. İşte birkaç ayda oradan kurtarıyoruz diye işçinin bir hesabı vardı. Şimdi seçimler bitti artık. Seçimler bitince iktidar ne yaptı? Daha artış falan yok dedi. Temmuz'da artırılmayacağını söylediler. İşçiler yıl sonuna kadar adeta açlık, hatta bu Türkiye'de yoksulluk, açlık endeksleri var. Bence sefalet endeksi, sefillik endeksini de koymamız lazım. Ciddi anlamda sefaletle yaşayan, yani açlığı falan geçtim, sefaletle, sefillik içinde yaşayan bir toplum oluşturuluyor. İktidarın buna hiçbir çözümü yok. Bunun karşılığında bununla ilgili pazarlık yapması gereken o sendikal faaliyetleri sürdüren örgütler de bununla ilgili hiçbir çözüm ortaya koymuyor. Dolayısıyla tamamen içi boş, boşaltılmış hale geldi. Bunu da gözlemliyoruz.